Merhaba sevgili terazi burçları, yükseleni ve ay burcu terazi olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Umarım hayatınızda her şey yolunda. Ee, Rabbim her şeyin hayırlısını ve sağlıklısını nasip etsin. Dileklerimle bugün terazi burcu, e, yükseleni ay burcu, güneş burcu terazi olan arkadaşlar için bir on beş Mayıs videosu çekeceğiz. Bakalım terazileri neler bekliyor. Hiç vakit kaybetmeden öncelikle enerji kartlarımı çıkaracağım. Ondan sonra e, diğer kartlarımı seçeceğim. Bakalım terazileri bir on beş Mayıs'ta ne gibi enerjiler ve neler bekliyor. Şöyle çıkardım bir tane enerji kartımızı. Tamam. İki tane kart çektik. Bakalım önce bunları bir yorumlayalım. Şems'in enerjisini çıkardı. Wow, güzel bir enerji. Güç, başarı, aydınlanma, pozitiflik, ego, baba figürü. Bayağı e, atik bir dönem bekliyor sizi. Bayağı ateşli, bayağı sıcak, bayağı sıcak gelişmeler olacak bir dönem bekliyor. Güçlü ve başarılı, aydınlanma, kafanızda soru işaretleri var ise, hayatınızda belirsizlikler var ise aydınlanmasını gösteriyor. Bak farkındaysanız iki enerjinin ikisini de güneş olarak çıkardı. Diğerinde ne diyor? Güneşin ruhu. Güneş bu durumu aydınlatıyor. Belirsizlikler netleşiyor. Yöneten olarak direksiyonun başına geçmek e, gerekiyor. Neşe ve mutluluk kapıda diyor. Çok muazzam, olağanüstü bir enerji çıkardı. Bence bu enerjiye hazır olman gerekiyor sevgili terazi ve yükselen teraziler. Olağanüstü bir enerji, olağanüstü aydınlatacak bir muazzam bir dönemin gelişini gösteriyor sevgili terazilere. Şimdi kahve de kapattım size, kahveye de bakacağım. Önce bir kartlarımızı seçelim bakalım. Terazi, yükselen terazileri nasıl bir enerji bekliyor? Ee, tabii ki bir ve on beş Mayıs arasındaki süreye bakıyoruz sevgili teraziler. Bu arada arkadaşlar kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak izlerseniz e, çok sevinirim. Çünkü ben de emek sarf ediyorum. Lütfen buna dikkat edelim. Emeğe saygı arkadaşlar, rica ediyorum. Videolarımı izledikten sonra beğen butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmayalım canlar. Böylece beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz. Ee, söylemiş olayım.
Onun dışında ne söyleyecektim? İkinci kanalıma abone ol- olursanız soru cevaplar için sık sık canlı yayın açacağım. Ee, özelden yazıyorsunuz neden canlı yayınları geç geç açıyorsunuz. İki işi bir kanalda yürütmek zor oluyor. Canlı yayın soru cevaplar, shorts videolar için diğer ikinci kanalımı açtım. Nur Tarot iki. Oraya abone olursanız tabii ki e, bin aboneye geçtikten sonra canlı yayın açmaya müsaade ediyor YouTube. Ben onu bekliyorum canlar. Onun dışında bu bir kolektif açılımdır arkadaşlar. Kolektife niyetleniyoruz. Yani teraziye kolektif olarak söylüyorum. Bireysel danışmanlık almak isterseniz bana sıfır beş otuz bir iki yüz yetmiş sekiz sıfır yedi yirmi dokuz numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Derya size yardımcı olacak, randevularımızı ayarlayacak ve bilgi verecek size. Evet, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki oldu. Olsun. on bir oluyordu. on iki oldu, olsun. Evet. Videolarımın alt kısmında zaten e, telefon şey WhatsApp numarayı ve şeyi gösteriyoruz. Şey etiketliyorum canlarım. Şu tripodu bir ayarlayayım. Ha, güzel. Telefon e, videoların alt kısmında etiketliyorum. E, Instagram adresimi ve WhatsApp numaramı etiketliyorum. Oradan alabilirsiniz. Oo, direkt sizin kartı çıkardı. Hadi bakalım, bu enerjiyi görüyor musunuz? Ay, gerçekten teraziler bayağı bir sıkıntı yaşamış olduklarını gösteriyor. Umarım sıkıntılarınız geçer. Netleşme dönemi. Çok güzel kartlar çıkartıyor. Hadi hayırlısı olsun sevgili teraziler. Bakalım nasıl bir enerji, neler olacak. Evet, bu arada teşekkür butonunu kullanan herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma destek olan herkese çok teşekkür ederim. Rabbim hepinizden razı olsun. Hepinizi seviyorum canlarım. Evet, şimdi yorumumuza geçelim bakalım. Gerekirse yine yardımcı kartlar alırım. Parşömen Kraliçesi ve Kılıç Ağası'ndan bahsediyor. Ben size söyleyeyim, ayın birinden itibaren biri on biri arasındaki süre olağanüstü rahatlama, olağanüstü başarı, kararsız kaldığınız bazı konularla ilgili, önünüzü göremediğiniz, ikilemde kaldığınız konularla ilgili kesinlikle net bir karar vereceğinizi ve Doğru kararı vereceğinizden bahsediyor kartlar. İlk günden itibaren bir Mayıs ve on bir Mayıs süresi çok önemli değişiklikler olacağını gösteriyor. Karışık olan, kafanızda kafa karışıklığı yaşa-, yaşadığınız hangi konu varsa veya hayatınızda bir karışıklık varsa onunla alakalı netleşmeler ve net cevaplar alacağınızı ve yola konulacağınız bir dönemden bahsediyor. Şimdi dört vakittir sıkıntılar var. Özellikle iş hayat-, hayatında önünü görememe diyelim. Önünüzü göremediğinizi gösteriyor. Bayağı bir kaygı yaptığınızı gösteriyor. Kararsızlık üzerine yaptığınız kaygılardan bahsediyor. Bazı, şimdi yüzdeye bakarak konuşuyoruz. Her zaman söylüyorum. Bu bir kolektif açılımıdır. Yüzdeye bakarak konuşuyorum. Yüzde yetmiş, yüzde altmış terazi ve yükselen terazileri iş hayatından kaygılı gösteriyor. Zorlu bir dönem geçirdiklerini, özellikle dört vakittir sıkıntılar yaşadığını gösteriyor. Kararsız kalmış durumda. Herhalde işle ilgili kararsız, mantık yürütüyor. Kalsam mı gitsem mi gibisinden onun kararsızlığı içerisinde olan terazi ve yükselen terazinin hayatında değişiklik olacağını gösteriyor. Dengeyi tutturma dönemi. on ve on bir arasındaki sürede net kararlar var. İşle alakalı kararsızlıklar ve ikilemde kalmalar, değişim yapmak isteyen terazilerin, e, bak burada görüyor musunuz? Denge kartı çıkarmış. E, bu kişilerin ise ayın ikisi ve on ikisi arasındaki süre veya ikisi on ikisi kesinlikle e, karar vereceğini gösteriyor. Aşk hayatında olumsuzluklar içerisinde terazi burcu arkasını döndüğü bazı insanlar var. Çok kırgın olduğunu gösteriyor. Çünkü neden? E, mantık olarak da düşüncesinde mantıklı düşünürsek ilişkinin içeriğinde yorulan kişi benim, hiçbir verim alamadığını gösteriyor. Sanki bir e, aşk hayatına bir ara verme, geri çekilme durumundan bahsediyor. Pişman ve üzgün ve her şeyi arkamda bırakıp kaçma isteğini gösteriyor terazide. Üzgün olduğunu gösteriyor aşkla ilgili. Soğukluklar var. Teraziye karşı çok ciddi haksızlık, adaletsizlik yapılmış olabilir. Ama ne diyor? Bu soğuk geçen dönemin üzerine mahkeme kartı. Mahkeme kartı harikulade olumlu bir karttır. E, haksızlıkların açığa çıkması, yenilikler, yeni başlangıçlar, olağanüstü pozitif enerjiler ve değişimler olacağını gösteriyor. Ve bunun üzerine çıkan kart değnek yedilisi. İş hayatında emeklerinin karşılığını alacağını ve yükselişten bahsediyor. Ayın yedisine dikkat edelim. yedisinde olağanüstü bir gelişme yaşayabilirsiniz. İş hayatınızda yeni teklifler alabilirsiniz. Yeni iş başlangıcı yapabilirsiniz. Sözleşmeler yapabilirsiniz. Büyüme ve e, sanki kitlenin karşısına çıkma. Tek başına kitlenin karşısına çıkacağını gösteriyor. Kendini kanıtlama. Bundan bahsediyor.
Plan ve projelerinizi hayata geçirmek için tam zamanı ayın altısını gösteriyor. altı Mayıs'ta bazı düşüncenizde olan bazı plan ve projeleri hayata geçirme isteğinin veya hayata geçireceğinin zamanlamanın doğru zaman olduğunu gösteriyor. Fark etmez, tek başına çalışacağın bir işte olabilir. Ortak işlerde de uygun bir dönem, uygun bir zaman ayın altısını gösteriyor. Sanki içindeki o cevheri veya uzun zamandır planlayıp proje çizdiğin, düşündüğün bazı işleri hayata geçireceğinden bahsediyor. Aşk hayatının rahatlama dönemi. Güzel haberler bekliyor seni. Ayın üçü ile altısı. Mayıs üç, Mayıs altı. Çok güzel haberler alacağını, kanatlanmış kuşun hazır diyor. Ayın üçünde alacağın bir haber. Ayın altısına kadar olan sürede ise barıştan bahsediyor. Şimdi terazi ve yükselen, pardon, e, tera, tamam doğru, terazi ve yükselen terazileri burada özellikle havalarla ilgili. Bak, ikizler kova terazi, yükselen ikizler kova terazi ile sıkıntılı olduklarını. Su, yengeç balık akrep, yükselen yengeç balık akreple problemli olduklarını gösteriyor. Ama buradaki enerji nedir? üçü ve altısı arasındaki süre içerisinde aşk hayatıyla ilgili bir iletişim, bir mesaj, daha e, güzel bir zaman dilimi ve mutlu olacağın haberleri alacağın dönemi e, ayın üçü ve altısı arasındaki süreyi gösteriyor sevgili terazi ve yükselen terazi. Bakış açını değiştirmen gerekiyor diyor. Geçmişte takılıp kaldığın bazı enerjiler seni geriye doğru itiyor. Sanki bu dönemde ayın beşi ve on beşi burada net bir karara varacağını gösteriyor. Saf değiştirme. Düşüncelerinde ve fikirlerinde kesinlikle bir değişiklik yapacağını gösteriyor. Artık yorulmuş olduğunu, gerçekten ciddi anlamda da özel ilişkilerde, özel hayatında çok ciddi yorgunluktan bahsediyor. Terazi artık yeter e, deme durumunda olduğunu, bir değişiklik olacağını gösteriyor. Burada beşi ve on beş Mayıs'ı gösteriyor. Burada ne var? Bakın geçmişe, kesinlikle bir kere geçmişi bırakmanız gerekiyor. İki kartın ikisinde de peş peşe çıkardığı geçmişte yaşandığı, yaşanan haksızlık, adaletsizlik sana karşı ve geçmişte yaşadığın travmayı seni takip ettiğini ve üzüntüye soktuğunu gösteriyor. Aslında bu davada haklı olan kişi sensin. Düşündüğün ne biliyor musun? Ben her şekilde Azizeni çıkardı. Ben her şekilde merhametli ve iyi yaklaşımlarda bulundum. Kimseye kötü bir niyetim yok. Neden ben hep problem yaşıyorum düşüncesini veriyor terazi, bu düşünce içerisindedir. Ama ben sana söyleyeyim problemin temelini. Geçmişe takılı kalmalar, bazı takıntıların var. Geçmişte ne yaşandıysa yaşandı, bırakman gerekiyor. Yeniliklere açık olman gerekiyor ve yeni e, enerjiler hayatına alman gerektiğini söylüyor. Yoksa böyle üzülerek devam edeceğim bir dönemden bahsediyor sevgili terazi ve yükselen terazi. Böyle bir üç kart daha çıkarmak istiyorum. Sonra kahveye geçeceğim.
Bakalım bu kartlar ne diyor? Aşk, romantizm, gönül çelen, zerafet. Tam da senin kartın sevgili terazi. Baştan ayağa zerafet. Çünkü Venüs'ün yönetiminde olan bir enerjidir terazi. Şimdi aşk hayatında ilgili e, takılıp kaldığın nokta aşk hayatında ilgili. Çalışkanlık, yardım etme isteği, sevdiğine hizmet etme. İşte sevdi, sevgiyle alakalı, sevgiyle ilgili sorunlar yaşadığını gösteriyor. Aşk hayatında, duygusal hayatında verdiğin çabayı almadığından bahsediyor. Onun için diyor ki bak, isteklerini ve düşüncelerinde kimseye zararım yok. Kimseye bana karşı ciddi şekilde haksızlık yapılmış düşüncesinde olan terazinin dediğim gibi bu dönemde değişim nedir? Kararlarını değiştireceğini gösteriyor. Bak burada zorbalık ve kontrolsüzlük, artık zıvanadan çıkma derler ya tabiri caizse. Yani o kadar haksızlık yaşamış ki sevgili terazi. Artık yeter diyor. Yani ben artık beni kimse tutamaz düşüncesinde ve enerjisinde olduğunu gösteriyor. Şimdi bir kahvemize bakalım. Bakalım kahvede. Oo, nazarı gördünüz mü nasıl patladı? Üzerinizde çok ciddi, bak şuralara bile patladı şey nazarınız. Üzerinde bir, üzerinizde bir nazar olduğunu gösteriyor. Yollar var, kesinlikle tertemiz yollarınız var. Sıkıntı, kahvenin içerisinde kocaman bir göz var. Bak burada kocaman bir göz olduğunu gösteriyor. Üzerinizde nazar ve negatif enerjini yüksek gösteriyor kartlar. İlişkinizin içerisinde veya işinizin içinde üçüncü bir problem olduğunu gösteriyor. Sanki e, olacak olan işleriniz hazır, her şey okeyleniyor. E, belli bir ikili vakitler, belli bir sonra iki saat veya iki gün sonra bir olumsuz haber geliyor. Bu teraziyi takıntılı hale getirmiş olduğunu gösteriyor. Emin olun üstünüzdeki nazar ve negatif enerjiden dolayıdır bu sevgili teraziler. Açık bir kapınız var. Ayın beşinde olağanüstü, beşi on beşi mükemmel bir haber alabilirsiniz. Hayatınızla ilgili olağanüstü bir değişimler olabilir. Bunu gösteriyor. Şimdi terazinin biraz önünde bir kapalılık var. Sanki adım atamadığını, bunaldığını gösteriyor ve inan ki sen gözlerin gözünde büyütüyorsun bu olayı. Aslında senin gücün o, o maniye neyse, önündeki o engel neyse onu aşabilecek potansiyele sahipsin ama arkada yaptığın veya sen bu işi yaparsan üzülecek olan insanları düşündüğün için sırf merhametine yenik düşerek ve bu haksızlık olur düşüncesiyle durduğunu ve beklediğini gösteriyor. Özellikle isminde V harfi, Y harfi olan teraziler, A harfi, B, D harfi olan terazi ve yükselen terazi burçlarını bir takım sıkıntılarla karşılaştığını gösteriyor.
Ee, biraz zamana ihtiyacınız var benden söylemesi. Parayla alakalı önemli gelişmeler olacağını gösteriyor. Bak burada rızık kapınızın açıldığını, bereketli bir dönem başlıyor. Kafanızda olan soru işaretleri nedir parayla ilgili? Para vermişsin, alamıyorsun. Miras davan var. İşte para beklentisi olan terazi ve yükselen terazileri burada ayın yedisini gösteriyor. Ayın yedisinde parayla alakalı gelişmelerin olacağını, maddi kazancın ve al- alman gereken bir para varsa kesinlikle sana ulaşacağını gösteriyor. Küçük küçük yolların var. Yeni sözleşmeler, yeni anlaşmalar yapabilirsin. Karşına çıkacak olan yay burcu ve yükseleni yay olan bir enerjiyi gösteriyor. Aşkla alakalı yay ve yükselen burcu yay olan birisini gösteriyor. Onunla yeni bir başlangıç yapacağını ve mutluluk kapıda olduğunu, bunun farkında değilsin kesinlikle. Burada düşmanınız olduğunu gösteriyor. Sizinle uğraşan özellikle bak burada kadınları veriyor. Sizinle uğraşan enerji kadın enerjisini gösterir. Neden kadın desen direkt figürünü çıkarmış burada. Kadın uğraşıyor seninle ama arada da bir kişi var. Sana elini atmış seni çekmeye çalışıyor. Yani burada iş hayatında olabilir, makamında olabilir. Gerçekten seni diplere çekmeye çalışan birisi var ama kurtarmaya çalışan da bir erkek olduğunu gösteriyor sevgili terazi ve yükselen teraziler. Ayın sekizinde e, bir kalabalık içerisinde bir kargaşa gösteriyor. Bu ayın sekizine dikkat edin. Tartışmaya, polemiğe girmeyin. Bu arada ayın beşinde, Mayıs beşinde e, bir ay tutulması var. E, Mayıs beşindeki ay tutulması Akrep Burcu'nda. Buna dikkat edelim. Yani bazı konular özellikle ilişki ve aşkta keskin kararlar, net gelişmeler, net kararlar, gerçeği görebilme, bitiş ve yeni başlangıçlar olacağını gösteriyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Bu süreci rahat atlatmanız açısından söylüyorum. Yoksa e, şey yapmayın, hani öyle negatif düşünmenizi kesinlikle istemiyorum. Aslında bazı şeylerin farkına varacağın bir dönemdir Mayıs bir on beş sevgili terazi. Burada senin üstte çıkan kartlarda da yukarıda çıkan kartlarda da ve ilk çıkan enerjide de güzel güneşin enerjisini çıkardık. Her şey aydınlanacak, her şey netleşecek. Biraz acımasız olduğunu, artık gerçekten yığıldığını, çok yorulduğunu, her şeyin senin üzerine çok geldiğini ve çok yorulduğunu gösteriyor. Artık ben e, safımı ve düşüncelerimi değişmem lazım karakterini gösteriyor e, burada. Sevgili terazi. Şimdi bir şuna bakalım.
Burada ne var? Bir bakalım. Kahvenin içinde, şey tabağın içerisinde bak görüyor musun? Burada boynuzlu bir boğa ile savaştığını gösteriyor. Resmen boynuzlarına yapışmışım bu boğanın. Bu ateş grubu birisi de olabilir. Koç aslan ya yükselen burcu koç aslan ya olan birisi de olabilir. Çünkü ateşten bahsediyor burada. Diğer taraftan sanki ailenin içerisinde de kırgın olduğun kişiler var. Kavga ve tartışma üzerine veya bir iş yerine olabilir. Mesafe alıp gittiğini veya gideceğini gösteriyor. Çünkü neden desen sana karşı yapılan olan haksızlıklar üzerine. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bazı şeylerin de açığa çıkacağı bir dönemden bahsediyor. Sana özür babında gelecek olan insanlar var. Şimdi az buçuk bir sabret. Problemli olan terazinin sıkıntı yaşayan özellikle kitleden ve aileden, kolektiften aldığı negatif enerji alan terazi burçlarını ayın altısında çok güzel bir gelişme, sanki bazı şeylerin açığa çıklan, açığa çıkacağını ve senin suçlu olmadığının e, kanıtlanacağını gösteriyor. Ve karşı tarafın senden özür babında sana özür dileyeceğini, ayağına geleceğini gösteriyor. Tertemiz yollarınız var ve tertemiz gözyaşınız var burada. Sevgili teraziler, fazla da videomu uzatmak istemiyorum. Sizi çok seviyorum. Rabbim her şeyin, her şeyin ama her şeyin hayırlısını ve güzelini nasip etsin inşallah. Evet, hoşça kalın, güzel kalın. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum canlarım.